Değerli seyircilerimiz, Trabzonspor Rizespor karşılaşmasının ilk yarısı sona erdi. Biz de Sayın Göksal Purtuloğlu Başkanımızın misafiriyiz. İlk yarı değerlendirmesini, maçın ilk yarı değerlendirmesini ve Trabzonspor'dan beklentilerini ya da öngörülerini Göksal Başkanımıza soruyoruz. Trabzonspor bu sene nereye doğru ilerler, durum ne olur diye ve bu maçı da değerlendirmesini bekliyoruz. Evet Sayın Başkanım, sizi dinliyoruz.
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Bu vatanı bize emanet eden tüm şehitlerimizi rahmet, minnet, özlemle anıyoruz. Maça gelince Trabzonspor çok stresli oynuyor. Herhalde liderliğin verdiği bir baskı olacak. Öyle benziyor. De penaltıdan gol yedi. Yani zaten Rize'nin başka gol atacak durumu yoktu. Anca olsa olsa duran toplar veya penaltı. Öyle oldu. Trabzon fazla geçmeden beraberliği yakaladı fakat aşırı bir stres var.
Evet.
Tabii bunda sakatlarında faktörü fazla. Ama futbolda şöyle bir durum var. Yani kadroya giremediği zaman futbolcular hep eleştiri yapar. İşte onu oynatıyor, beni niye oynatmıyor? Bu maçtan sonra herhalde beni niye oynatmıyor diyenler kendini bir defa daha izlemiştir. Sonuçta yıldız olunmuyor, yıldız doğuluyor. Bugün Bakasetas'la Nwakaeme'nin eksikliğini çok fazlasıyla hissettik. Veya Bruno Peres'in eksikliğini. Ha diyeceksiniz ki Torukan kötü müydü? Yok. Yavaş yavaş ısınıyor ve iyi bir topçu. İkinci yarı ne olur derseniz zaten istatistiklere göre yani Trabzonspor'un maçı alması lazım.
3-1 gibi bir sonuç olur herhalde.
Yani bilemiyorum. Bence 2-1 olsun, bizim olsun. Benim öyle bir beklentim, fark beklentim de yok. Şampiyonlukta bir kriter vardır biliyorsunuz. Kötü oynarken bile maç kazanma. Evet, kötü oynuyoruz bugün. Pozisyonumuz fazla değil. Oysa bugün kanatlara çekip topu orta yapsak iki tane uzun adamımız var. Yani rahatlıkla gol atabileceğimiz pozisyonlar ama işte dedim ya bir ürkeklik, ne bileyim ya taktik bilemeyeceğiz şimdi, hocanın taktiği de olabilir ama ikinci yarı inşallah takım daha derli toplu. Tahmin ediyorum 60. dakikadan sonra belki 70. dakikadan sonra hoca Nwakaeme ile şeyi sürecektir sahaya.
Bakasetas'ı. Yani ya maçı almamız lazım. Başka bir bunun alternatifi yok. Şampiyon olacağım diyorsan böyle maçları kaybetmeyeceksin.
Peki şampiyon olacağım diyorsan dediniz. Şampiyonluk konusunda ne düşünüyorsunuz tam olarak? Ne olur sizce? Şampiyonluğun adayı mıyız gerçekten? Yoksa herkes adayı tabii ama.
Şimdi yani sonuçta 28 hafta var yanlış hatırlamıyorsam. Kalan hafta. Tüm istatistikler, tüm kamuoyunun şu andaki favorisi Trabzonspor. Ben de aynı kanıdayım. Güzel oynuyoruz. Takım oyunu oynuyoruz. Pas yüzdemiz çok yükselmiş. Her ne kadar bunu fazla sahaya yansıtamasak da kadro kalitemiz şampiyonluğun yani 2-3 adayından birisiyiz ve favorisiyiz. Yani işte bunu gerçekçi olmak lazım yani ama futbol bu. Yarın ne olacağını bilemiyorsunuz. 2 sakatlık, 3 sakatlık, istemediğiniz mağlubiyet, kulüpler karışıyor. Ters düz oluyor.
Evet. Bir kart bile şampiyonluktan edebiliyor tabii.
Yani biz Başakşehir'le çekiştiğimizde 89. dakika Sivasspor karşısında 1-0 öndeyiz. 92. dakika 2-1 mağlubuz. O maçı almış olsak şampiyonuz.
Evet.
Yani bunlar kısa zamanda yaşadığımız şeyler. Onun için belli olmaz.
Evet, hayırlı akşamlar. Göksal Purtuloğlu'nun misafiriyiz bu akşam. Çok sağ olsun, çok teşekkür ediyoruz. Sıcak karşılandık. Evet, Trabzonspor maçını seyrediyoruz. Ben de şöyle söylüyorum. Trabzonspor 3 tane önemli silah. Nwakaeme, Bakasetas, Perez olmadıktan sonra çok yoğun bir baskı kuracağını kimse beklemesin. Yani 3-4 tane etkili isim olmadığımız zaten o vasat takımların seviyesine iniyorsun. Onun için acayip Trabzonspor baskısı kimse beklemesin. İkinci yarı eğer değişiklik olursa Trabzonspor rahat olur. Olmazsa yine maçı alırız diyorum. Ama o kadar. Yani öyle çok etkili bir futbol Trabzonspor'un oynayacağını şu anki mevcut sahadaki kadroyla beklemiyorum. Bunu da söyleyeyim. Şampiyonluk demin az önce konuşuldu. Şampiyonluk ben bu sistemden beklemiyorum Trabzonspor'dan. Yani sistem dediğim zaman federasyon ve arkasındaki sistemi konuşuyorum.
Anlaşıldı.
Namuslu, şerefli, adaletli, hakkaniyetli bir futbol federasyonu, böyle bir yönetim olmadıktan sonra ben Trabzonspor'dan yani iddialı mıyız? Biz her sene iddialıyız ve açık konuşuyorum. Hakkaniyetli, dürüst, adaletli bir ligde 3 senede bir Trabzonspor'un şampiyonluğu var. Buna da inanıyorum ama böyle hiç beklemiyorum. 5 puan, 10 puan bile fark yapsam bir şekilde seni alaşağı ederler. Ben şampiyonluk beklemiyorum. Hak ediyor muyuz? Ediyoruz. Şu an ligin en iyi topunu oynayan takım Trabzonspor'dur.
Şampiyon da olur ama bu sistem, bu adaletsiz sistemde ben şampiyonluk beklemiyorum. Yine de heyecanımızı da kaybetmeyelim. En azından heyecan sonuna kadar sürsün inşallah.
Şimdi bu arada evet maç seyrediyoruz ama yaklaşık 2 yıldır, 1,5 yıldır hiçbir maça gitmiyorum. Biliyorsunuz kısa bir süre önce bir ameliyat geçirdim.
Çok geçmiş olsun, evet.
Onun önceki ve sonraki süreçleri devam ediyor. 5 ay olmasına rağmen etkileri hala devam ediyor. Toplu organizasyonlara mümkün olduğunca gitmemeye çalışıyorum. Ki ve doktor tavsiyesi ki beni biliyorsunuz.
Doktor tavsiyesi mi başkanım? Evet. Her yerde vardınız.
Her yerde imkanlar ölçüsünde dostlarımın, arkadaşlarımın, Trabzonspor'umuzun yanında deplasman dahi olsa her zaman imkanlar ölçüsünde olmaya çalışan biriyim ama dediğim gibi doktor tavsiyesinden dolayı toplu organizasyonlara gitmiyorum. Gitmemeye çalışıyorum. Yani çok yakın akrabamın dahi düğünü olsa yarım saat, bir saat durmadan giriyorum, çıkıyorum. Bu konuda sevenlerimizin bize anlayışla karşılamasını istiyorum. Tabii ki düğününde, derneğinde, özel gecelerinde bizleri görmek istiyorlar. Teşekkür ediyoruz. Bizi onur ediyorlar. Davet ediyorlar ama sağlık her şeyden önde gelir.
Aynen.
Ki pandemi dönemini yaşıyoruz. Gerçekten hala dünya pandemiyle uğraşıyor. Çok sıkıntılı dönemler var. Allah göstermesin, doktorun söylediğini söylüyorum. Grip veya pandemi olup yanıma gelme diyor.
Hmm.
Tabii ki her şey Mevlam'dan.
Evet.
Mevlam ne eylerse güzel eyler ama
Doktor tavsiyesine de uymamız gerekiyor.
doktorun dediğini yapıyoruz.
Hı hı.
Yapmaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Tabii ki %100 yapamasak da yapmaya çalışıyoruz. Ondan dolayı kimse kusurumuza bakmasın. Bu konuda üzgün olduğumu belirtmek isterim ama tabii ki herkesin de anlayışla karşılayacağını biliyorum. Her şeyden önce sağlık, kendimizi koruyalım, kollayalım.
Evet.
Başkanım bu arada Nwakaeme sahada bir şey demek istersen.
Evet, bir şey demek istiyorum. Maç başlıyor. Şimdilik bu kadar. Tekrar daha sonra görüşmek üzere. Konuşacak, anlatacak çok şey var ama Trabzonspor maçı oldu mu nutkumuz tutuluyor.
Başkanım bir soru daha sorayım size. Maç başladı ama sessiz de kalsın. İki penaltıda ele çarparak oldu. Faul şeklinde olmadı. Penaltılar doğru kararlar mıydı?
Doğru karar, adil karar. Zaten verilmeseydi üzülürdüm ikisi de. Niye? Tartışmalara yol açmamak lazım. Trabzonspor her zaman bileğinin hakkıyla şampiyon olacaksa olsun. Yoksa illegal yollar bizi ilgilendirmez.
Aynen, kesinlikle.
İllegal olacaksa hiçbir şekilde oyun olmasın. Yani her zaman diyoruz, haram lokmayı Cenab-ı Allah bize nasip etmesin. Futbolda da yaşam tarzımızda da budur.
Başkanım bir soru daha sorayım. Olumlu bir şeylik, sıcaklık yaşanıyor. Rizespor, Trabzonspor her zaman arada gerilim olarak devam ediyordu. Bu sene başkanların, özellikle de Rizespor Kulübü Başkanı'nın bayağı mücadelesi var diye görüyorum. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Maça da ara sıra bakabiliriz yani.
Ya şöyle söyleyeyim, beni bilen bilir. Ben ne kadar Trabzonluysam o kadar Rizeliyim. Ne kadar Trabzonluysam o kadar Giresunluyum. Orduluyum, Samsunluyum. Ben Karadeniz sevdalısıyım. Ben bugün yıllarca Rizespor'a da gittim, tribünde destekledim. Samsun'u da, Giresunspor'u da. Yani böyle şeyleri koyalım kenara. Hatta dün geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe Trabzonspor muhabbeti, benim halamın oğlu Fenerbahçeliydi. Biz giderdik Fenerbahçe tribününde yan yana, o sarı lacivert, ben bordo mavi formayla maç seyrederdik. O sarı lacivert formayla Trabzonspor amigalığı yapardı. O zaman biliyorsunuz taraftarlar ayrılmıyordu. Karışık seyrediyorduk maçı.
Ha, evet.
Kol kola.
Ne kadar geri gitmişiz değil mi?
Tabii canım, benim için, ben tekrar söylüyorum yani. Ben her zaman söylediğim bir laf var. Spor oyundur, oyuncak değildir. 3-5 tane insan, insanların arasına nifak sokmasın kardeşim. Biz futbol seyircisiyiz. Biz terörist değiliz kardeşim. Ne demek ya?
Aynen, çok güzel.
Fenerbahçeli de bizim kardeşimiz, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da. Yani bugün iki tane, üç tane yöneticinin yaptığını ben Fenerbahçe taraftarına nasıl o yaptı derim.
Evet.
Yani bu bizim evet 2011 olsun veya diğer seneler olsun biz kendimizi şampiyon ilan etmişiz. Bu adalet karşısında bize karşı olumsuz olsa da biz şampiyon kabul etmişiz. Ama biz sorunumuzu Fenerbahçeli ne futbolcularla ne taraftarlarla çözebiliriz. Biz mahkemeler devam ediyor. O süreci takip edeceğiz. Ama sahada da her zaman ezeli ve ebedi rakibimiz Fenerbahçe ile top oynayacağız. Kora kor maç yapacağız. Maçtan sonra da çıkıp eğleneceğiz. Biz öyle bir taraftar değiliz.
Evet, aynen.
Ben Rizespor'a kongre üyesi olmak için müracaat etmiş bir adamım ya. Bugün de Trabzonlu olarak.
Evet, doğru.
Yani böyle şeyler yakışık almaz. Biz komşu ve kardeş şehirleriz. Bugün şimdi insanlar şöyle bir şey var. Futbolu sadece futbol olarak maç başladı ama bunu da anlatayım da bu bak önemli bir konu. Bugün Trabzon şehri futbol Trabzon şehri için bacasız fabrikadır.
Evet.
Bugün her maçta 5-10 milyon Trabzon hasılat yapıyor.
5-10 milyon Trabzon hasılat yapıyor. Büyük maçlarda bu 10-15 milyonu buluyor. Bu nedir? Trabzonspor şampiyonluğa oynadığı sürece veya Süper Lig'de güçlü bir takım olduğu sürece Trabzon şehrine müthiş bir ekonomidir. Müthiş bir kazanımdır. Bugün niye bunu Rize, Giresun, Ordu, Bayburt, Gümüşhane niye yapmasın? Gidip başka takımlara destekleyeceğine, oraya verecekleri enerjiyi, oraya harcayacakları parayı kendi takımlarına harcadığı zaman doğdukları ile yatırım yapmış oluyorlar böylece.
Aynen, kesinlikle doğru. Ben bazen Rizeli arkadaşlarla tartışıyorum, konuşuyorum, şey yapıyorum. Diyorum ki biz Trabzonlular olarak sizlerin Trabzonspor'u tutmadığınızdan şikayetçi değiliz. Biz sizin Rizespor'u tutmadığınızdan şikayetçiyiz.
Onu anlatıyorum.
Yanlış mı bu, değil mi yani?
Onu anlatıyorum zaten ben ya.
Yani biz, takımınız yok, onu da tutuyoruz. İkinci takımımız o. Neden birinci takımınız değil?
Ya öyle bir şey. Abi hayır ya, öyle bir şey yok mu ya? Yani o zaman bütün dünyada en güçlü takım atıyorum Barcelona'ya, herkes Barcelona'yı tutsun. Var mı öyle bir şey ya?
Aynen.
Ben niye?
Çok doğru.
Yani ben bugün açık konuşuyorum. Ben bugün Trabzonspor Süper Lig'de olmasa da yine Trabzonspor'u sonuna kadar desteklerim. Çünkü benim vereceğim para yarın öbür gün bana Trabzonspor sayesinde geri gelecek. Ama bunu bir İstanbul takımına veya başka bir takıma verdiğim zaman o benim şehrime gelmiyor ki. Ben şehrimi ekonomik olarak küçültüyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Yok efendim ben Rizeliyim, ben Adanalıyım, ben Karslıyım, bilmem ne. Ya Karslısın nesin ama ne yapıyorsun? İlin için ne yapıyorsun? İlçen için ne yapıyorsun?
Evet, doğru.
Gidiyorsun, gurbette kazanıyorsun, gurbette takımlara veya şey harcıyorsun.
Kesinlikle.
İlini, ilçeni ekonomik olarak küçük düşürüyorsun. Yani onun için bunlar doğru şeyler değil. Ama tabii yine de herkesin fikrine saygı duyuyoruz. Ama bizim görüşümüz böyle futbolda.
Evet başkanım, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Maçın herhalde 50 dakikası geride kaldı. Maça dönelim. İkinci yarı görüşmek dileğiyle herhalde diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.